Yıl 1556. Çin'in Shaanxi eyaletinde 23 Ocak günü diğer kış günleri gibi başladı. İnsanlar günlük işlerine devam ediyor, onları bekleyen felaketten habersizdi. Sonra yer gürledi, binalar çöktü. Altlarındaki toprak şiddetle sallandı, evleri ve insanları yuttu. 8 büyüklüğünde tahmin edilen 1556 Shaanxi depremi, kaydedilen tarihteki en ölümcül deprem olmaya devam ediyor. Yeryüzünde ve insan hafızasında, ayaklarımızın altındaki müthiş gücün acı bir hatırlatıcısı olarak bir yara izi bıraktı. Shaanxi eyaleti, Çin'de sismik olarak aktif bir bölgede yer almaktadır. Yer kabuğu levhalarının birbirine sürtündüğü, fay hatlarıyla kesişen bir bölgedir. Bu sürekli itme ve çekme muazzam bir baskı oluşturur. 1556 depremi, bu faylardan biri olan Guanzhong fayının bir parçası nihayet kaydığında, yüzyıllarca birikmiş enerjiyi saniyeler içinde serbest bıraktığında meydana geldi. Sonuç, eşi görülmemiş bir ölçekte yıkım oldu. Depremin etkisini anlamak için 1. yüzyıl Çin'ine yolculuk yapmalıyız. Ming Hanedanlığı zirvedeydi ve Shaanxi, ticaret ve kültürün hareketli bir merkeziydi. Depremin vurduğu Wei Nehri Vadisi yoğun nüfusluydu. İnsanlar, bölgenin karakteristiği olan lös kayalıklarına oyulmuş Yaodong adlı evlerde yaşıyordu. Ne yazık ki, bu görünüşte sağlam konutlar yer sallanmaya başladığında bir ölüm tuzağı olduğunu kanıtladı. Depremin yıkıcı gücü 800 kilometreden fazla bir alanda hissedildi. Huaxian, Weinan ve Huaiyin gibi şehirler moloza döndü. O zamanlar Shaanxi'nin başkenti olan eski Xi'an şehri önemli hasar gördü. O zamandan kalma raporlar, yerin dalgalar halinde dalgalandığını, yarıkların açıldığını ve tüm binaları yuttuğunu anlatıyor. Hava toz ve yaralıların çığlıklarıyla doluydu. 5. Bölüm: Doğanın yaraları sonrası. Depremin ilk etkisi felaketti. Ancak artçı sarsıntıları aylarca devam etti. Heyelanlar araziyi yeniden şekillendirdi. Nehirler yön değiştirdi. Sarsıntılarla zayıflayan lös kayalıkları çöktü, köyleri ve tarım arazilerini gömdü. 830 bin olarak tahmin edilen ölü sayısı, insanlık tarihinde benzeri görülmemiş bir rakamdır. 1556 Shaanxi depremi, ölü sayısı bakımından tek başına duruyor. Ancak gezegenimizin öfkesini serbest bıraktığı tek zaman bu değil. 2010 Haiti depremi, daha az güçlü olmasına rağmen ada ülkesini harap etti ve gelişmekte olan ülkelerin sismik olaylara karşı savunmasızlığını vurguladı. Japonya'daki 2011 Tohoku depremi, önemli hasara neden olurken, gelişmiş yapı yönetmeliklerinin ve afet hazırlığının etkinliğini gösterdi.
1556 Shaanxi Depremi, doğanın gücünün ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Aynı zamanda sismik olayları anlama ve bunlara hazırlıklı olma konusunda önemli bir ders niteliğindedir. Trajedi, Çin'de depreme daha dayanıklı inşaat tekniklerinin geliştirilmesini teşvik etti. Ayrıca etkili afet müdahale sistemlerine olan ihtiyacı ve halkı deprem hazırlığı konusunda eğitmenin önemini vurguladı. Depremleri engelleyemeyiz, ancak etkilerini azaltmak için çabalayabiliriz. Bilim insanları bugün sismik aktiviteyi izlemek ve deprem risklerini değerlendirmek için sismograflar gibi gelişmiş cihazlar kullanıyor. Deprem bölgelerindeki yapı yönetmelikleri daha güçlü sarsıntılara dayanacak şekilde güçlendirildi. Erken uyarı sistemleri, insanların barınak aramaları için hayati saniyeler sağlayabilir ve potansiyel olarak hayat kurtarabilir. 1556 Shaanxi Depremi, hayal edilemez boyutlarda bir trajedi olmasına rağmen ilerleme için bir katalizör görevi görüyor. İnsanlığı, dünyanın müthiş gücünü ve öfkesine saygı duymanın önemini kabul etmeye zorladı. Depremleri incelemeye ve etkilerini azaltmanın yeni yollarını geliştirmeye devam ederken, Shaanxi'de kaybedilenlerin anısını onurlandırıyor ve herkes için daha güvenli bir gelecek yaratmaya çalışıyoruz.